Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten çok şık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beklediğimden daha güzel. 4 metre mi?
4.20.
4.20.
Enimiz 4.20. 11.95'e 4.20. Ağırlık 13 ton.
İki taraftan da çok geniş bir geçiş var. Kaptan koltuğunun yanından çıkış var. Değil mi?
Evet.
Çok güzel. Şöyle ön tarafı dolaşıp geleyim. Oo, çok güzel. Burada güzel bir dinlenme alanı, güneşlenme alanı.
Açılıp kapanılabilir, koltuk olabilir, şezlong olarak kullanabilirsiniz.
Süper.
Tente aynı şekilde açılıp kapanabilir koltuk.
Bu çok akıllıca olmuş masa ayakları.
İki taraftan tuttuğunuzda direkt iniyor. Sonra kaldırabiliyorsunuz.
Süper.
Üstüne flybridge eklenebilir.
Burada güneşlenme. Çok rahat geçebileceğimiz yürüme yolları var. Yine sizin tasarımınız galiba, değil mi?
Evet. Dip dibe duruyoruz, merhaba.
Merhabalar.
<laughs>
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Ben de 6 el sahibiyim.
Öyle mi, ne güzel.
Evet, bayağı bir kullanım alanı geniş.
Çift buzdolabına sahip 90 litre, biri 140 litre. Sol tarafta gördüğünüz koltuklar yatak olabiliyor. Masa indiğinde.
Yine her zaman gibi sancağın detay işçiliği gayet güzel.
Master kabinimiz, sol tarafta bir ebeveyn banyomuz bulunuyor içinde.
Evet, burada bir ebeveyn banyosu var. Gayet geniş. 11.95 için
Bu teknede müzik sistemi, aydınlatma sistemi istediğiniz renk yapılabilir. Yatak altları depo olarak kullanılabilir. Ama ıvır zıvır deposu <laughs> olarak düşünmeyin. Yani size büyük kıyafetlerinizi de koyabilirsiniz.
Bayağı büyük bir
Temiz bir dolap olarak kullanabilirsiniz.
Hani baza gibi değil yani, bayağı dolap gibi o zaman burası.
Depolama alanı çok fazla. Yani şöyle, burası ayakkabı dolabımız. Yatak kalktığında yani valizlerinize kadar her şeyiniz sığar. Çok fazla sayıda priz var. Her şey düşünülmüş bir şekilde bir ev olarak düşünebilirsiniz.
Evet, bayağı yaşam sağlanabilecek her şey var.
Evet. Yani normal biliyorsunuz ki bu boy teknelerde asla ayakta duramazsınız. Şu an çok rahat şekilde durabiliyoruz.
Evet. Evet.
Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz.
11.95 bir tekne için gayet ev gibi. Çok rahat 2+1'den büyük bir ev gibi hatta.
Sağ tarafta bir kabinimiz daha mevcut.
Evet, genelde bu kabinler çok dar oluyor. Ama bu kabin de neredeyse master kabin gibi. Gayet yüksek.
Aynı şekilde bunun yatakları da depolama alanı olarak kullanılabilir. Sağ tarafta bir askılı dolabımız mevcut. Sol tarafta yine alt dolabımız mevcut.
Çok güzel.
Sol tarafta bir kabinimiz daha var. İsterseniz diğer kabini uzatıp buraya ekleyip buraya depo olarak da kullanabilirsiniz. Yatak olarak da kalabilir. İki kabinin boy ölçüsü aynıdır.
Aynı değil mi? Birebir sağ ve sol sancak ve iskele.
Aynı. Birebir 1.81 uzunluğu vardır. Birebir de sadece yükseklik farkı var. Yükseklik farkı da sol tarafta kumanda olduğu için mecburi olarak.
Evet ama zaten burada gerçekten iskele tarafında gerçekten yüksek.
Evet, çok kalabalık aileler için yeterli bir boy düşünmek için.
Sancak evet kesinlikle çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Burada da ana tuvalet var.
Burada ortak tuvaletimiz var. Aynı şekilde duş, tuvalet. Çünkü bazı insanlar farklı girmek istiyor.
Evet.
Lazım oluyor denizden çıkınca
Bence yer varsa olmalı zaten. Denizde en büyük sıkıntımız yer olmaması. Bu teknede de o durum aşılmış.
her şeyin düşünülmüş.
Burada makine dairesinin bir sonra başlıyor. Yataklardan sonra başlıyor. Ama çok güzel. Çok geniş bir kaptan koltuğu var. Gerçekten normalin üstünde geniş bir iki kişilik gibi neredeyse. Buradan bir çıkış yapılmış. Çok güzel. Gerçekten bir ev konforu yani beklediğimizin ötesinde olmuş.
Fuar fiyatı nedir? Standart donanım nedir? Mesela işte sanırım elektrikli bir hatch var ve bastonun
Şu an gördüğünüz, gezdiğiniz teknenin fiyatı iki tane Iveco 450 beygirlik motorla beraber 350 bin euro artı KDV.
350 bin euro artı KDV.
Tabii opsiyon olarak değiştirilebilir, azalabilir, çoğalabilir. Sizin isteğinize göre tasarlanabilir.
Okey. Yani ekstra donanımla pek bir şey de yoktur muhtemelen. Her şey var gibi duruyor.
Ve bu full artı bir full tekne.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Sağ olun.